Nefesim kesilirse?
Yok, kesilmez. Sen sakin ol yeter.
Tamam. Ben biraz da panikliyim ya, ona sebep.
Yok, panik yapmana gerek yok. Tamam, heyecanlanma.
Tamam.
Biraz daha içeri doğru. Yanlardan kapat ağzını. Normal nefes al ver şimdi teyze. Al. Ver. Bir daha al. Ver. Şimdi kuvvetli şekilde al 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 al. Ver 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 ver. Tekrardan al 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 al. Tamam teyze. Şimdi bir kez daha tekrarlıyoruz, tamam mı? Normal nefes al ver şimdi. Bir daha al. Ver. Şimdi derin bir şekilde al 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 al. Ver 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 ver. Tekrardan al. Tamam teyze.
Şu testleri şey yapın ya.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bir tıkanma başlayınca acaba dedim sigara değişikliği ya da bronşit mi yoksa KOAH mı diye korkuyorum. Vallahi isabetli oldu.
Yani KOAH başlangıcı yok şu an teste göre ama egzersiz yapın.
Yok, şeyde de kapasitede de bir sıkıntı yok. Normal.
Sigarayı da
Ama geldim işte o biraz
Hayır, o şey yaparız, sunum yapıyormuş gibi, tamam mı?
Doğum tarihiniz?
Ama bunu şey yapacağım.
Aparatı dişlerinizin arasına alacaksınız. İki defa normal nefes alıp vereceksiniz. Sonra benim komutumla beraber kuvvetli şekilde nefes alacaksınız derin. Sonra tekrardan nefesi geri vereceksiniz, tamam mı? Mandalla burnunuzu kapatalım. Dişlerinizin arasına alalım. Yanlardan kapatın ağzınızı. Normal nefes alıp verin. Bir daha normal nefes al. Ver. Şimdi derin bir şekilde nefes al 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 al. Ver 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 ver. Tekrardan al nefes al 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 al. Tamam. Geçmiş olsun.
Efendim geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum Ali Bey.
Testten geçtiniz.
Toplum merkezimizin bu güzel uygulamasını tebrik ediyorum. Hepimizin zaman zaman bu testlerden geçerek tehlike başlamadan KOAH gibi diğer yaygın hastalıklara veya sigaraya bağlı hastalıkların ilerlemeden önce tedbir almak hepimizin görevi. Ben bu uygulamadan dolayı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Efendim geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz Ali Bey.
Testten geçtiniz.
Evet.
Uygulamayı nasıl buldunuz efendim?
Evet, uygulamayı son derece yerinde buldum. Toplumumuzun bu şekilde uygulamalara var olan rağbetini gördükçe de ülkemizin sağlık adına yapılan güzellikler bizleri bir vatandaş olarak memnun etmekte ve herkesi de bu rutin kontrollere davet ediyoruz. Bu arada Kağızman Devlet Hastanesi çalışanlarına ve hekimlerine teşekkür ediyoruz.
Şimdi soy isim neydi? Bir daha normal nefes al, ver.
Testlerinizi tekrar
Şimdi derin bir şekilde nefes al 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 al.
şey diyorsanız etmeniz gerekiyor, tamam mı?
Dur oğlum. Kaçırdı şimdi.
Sigara içiyorsanız sigarayı bırakmanız gerekiyor.
Tekrar alıyor, tamam mı?
Bu hastalığın en etkili tedavisi sigarayı bırakmak demiştim.
Normal nefes al ver. Al, ver. Bir daha al, ver.
Bu hastalığın %80 nedeni sigara.
Şimdi derin bir nefes al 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 al. Ver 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 ver. Tekrardan al.
Ve tedavi edilebilir bir rahatsızlık.
Şimdi benim söylediklerimi dinle, tamam mı?
Göğüs hastalıkları uzmanına gelip
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Şu anki uygulamayla ilgili bir bilgi
bırakmanız gerekiyor.
Şu an hastamızla
alabilir miyim?
Sigarayı bırakmanız gerekiyor.
beraber akciğer kapasitesini ölçmek için yaptığımız solunum fonksiyon testini yapıyoruz.
Çünkü bu hastalığın %80 sebebi sigara ve bu hastalığın
Hastamızda KOAH var mı veya KOAH başlangıcı var mı?
en etkin ve en ucuz tedavi yöntemi sigarayı bırakmaktır.
Buradaki değerlere göre hastamızı eğer bir sıkıntısı varsa hastanede göğüs polikliniğine yönlendirip onunla ilgili tedaviyi alıp hastalığı önceden hastayı bildirmek amacımız burada.
Sigarayı bırakmak için aile hekimlerinizden, göğüs doktorlarınızdan ya da Sağlık Bakanlığı sigarayı bırakma hattı tedavisi sigarayı bırakmaktır.
Yapılan işlem şu an ücretsiz, tüm halkımıza yapıyoruz bugün.
Yani bu ön test yapıyorsunuz yani.
Ön test yapıyoruz. Eğer bir sıkıntısı varsa hastamızın hastaneye yönlendirip hastanede tedavi olmasını sağlıyoruz.
Sigarayı bırakmak için aile hekimlerinizden, göğüs hastalıkları
Peki ne önerirsiniz vatandaşlarımıza burada?
Yani sigara birinci düşmanımız burada.
uzmanlarınızdan, göğüs hastalıkları uzmanına
Eğer nefes darlığı, balgam, öksürük gibi şikayetleri olan hastalarımız varsa en yakın hastaneye gidip göğüs polikliniğine başvurmalarını öneriyoruz.
ve Sağlık Bakanlığı
Kolay gelsin.
sigarayı bırakma hattı 171'den yardım alabilirsiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi mandalla burnunuzu kapatacağız. Aparatı dişleriniz arasına alacaksınız. İki defa normal nefes alıp vereceksiniz. Sonra benim komutumla beraber kuvvetli ve derin şekilde nefes alacaksınız tek seferde, sonra tekrardan geri vereceksiniz. Tamam mı? Yanlardan kapat. Normal nefes alıp verin şimdi. Al, ver.
Siz sigara kullanıyor muydunuz?
Bir daha al, ver.
Sizde kronik obstrüktif akciğer hastalığının başlangıcı var.
Şimdi kuvvetli şekilde nefes al, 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 ver, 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 ver.
Sizin göğüs hastalıklarına görünmeniz lazım ama burada göğüs hastalıkları yok.
Şimdi tekrardan al.
Dahiliye polikliniğine görünebilirsiniz.
Şimdi bir daha tekrarlayacağız.
Kontrol edebiliriz hastalığı.
Şimdi kuvvetli şekilde nefes alıp vermeden tek seferde yaparsak daha güzel olur.
Tedavi edebiliriz. Obstrüktif hastalığın en yaygın tedavisi sigarayı bırakmak.
Normal nefes alıp verin.
Sigarayı bırakmak için de
Bir daha normal nefes al, ver. Şimdi kuvvetli şekilde al, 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 ver, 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 ver.
aile hekimimizden veya göğüs alabilirsiniz.
Şimdi tekrardan al, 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 al.
Yaşınız kaç? Bununla birlikte dahiliye polikliniğine görünün. Geçmiş olsun.
Tamam, geçmiş olsun.
Hocam geçmiş olsun, raporunuzu aldınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl buldunuz bu uygulamayı?
Çok güzel bir uygulama. Görevli arkadaşlara ve öncülerine teşekkür ediyoruz. Solunum testi yaptırdık. Solunumumuzun nasıl olduğuna baktırdık. KOAH riski taşıyıp taşımadığımızı öğrenmiş olduk bu şekilde.
Akciğer hastalığı başlangıcı Aha, evet.
Ne önermek istersiniz yani böyle bu konularda
Dahiliye
Yani bu tarz
vatandaşlarımıza?
sigara içiyorsunuz herhalde.
faaliyetlerin devam etmesi ve halkımızın bunlara biraz daha iyi göstermesi hem kendimiz açımızdan hem de halkımız açısından daha olumlu olur diye düşünüyorum.
Göğüse görünmeniz lazım da burada göğüs hastalıkları olmadığı için Kağızman. Göğüs hastalığı.
Tekrar teşekkür ediyorum bu çalışmaları yapanlara.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Normal nefes alıp verin şimdi. Ver. Bir daha al. Ver. Şimdi derin ve kuvvetli şekilde al, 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 al. Ver, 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 ver. Şimdi tekrardan al, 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 al. Tamam. Şimdi bir daha tekrarlıyoruz, tamam mı?
Ben Kağızman Toplum Sağlığı Merkezi'nden Doktor Ayla Alaçam.
Alo.
Hocam şu anki uygulamalar hakkında bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, buyurun benim.
Hastalarımıza KOAH hastalığı hakkında bilinçlendirmek için seminer düzenledik ve öncesinde solunum fonksiyon testi uyguluyoruz.
Ha, evet, buyurun.
KOAH başlangıç saptanan hastalarımıza bilgi veriyoruz.
Ha,
Göğüs hastalıkları uzmanına görünmelerini öneriyoruz. KOAH için en önemli risk faktörü sigaradır. Sigarayı bırakmak büyük oranda KOAH'ı önler, yani KOAH oluşmasını engeller. Bu yüzden aile hekimlerine veya göğüs hastalıklarına veya Sağlık Bakanlığı 171 sigara bıraktırma hattından yardım almalarını öneriyoruz.
Bu hastalarımız KOAH hastaları olduğunu bilmeleri için nasıl belirtileri var efendim? Neler yani hissettikleri zaman hastaneye müracaat etmeleri gerekir?
Öksürük, balgam, nefes darlığı şikayetleri olduğunda mutlaka hastaneye başvurmaları gerekir. Öksürüğün, sigara içiyorum bu yüzden öksürüğüm normaldir dememeleri lazım. Mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna, göğüs hastalıklarına başvurmaları gerekir.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Boyunuz kaç santim?
Nefes darlığı falan.
85.
Kilo?
87.
Yani sigarayı bıraktıysanız en önemlisi o tabii ama bir aile polikliniğine görünün
Sigara içiyor musunuz?
Çok.
yine. Yani mümkünse göğüs hastalıklarına görünün başta da.
Çok saçını burada. Bakalım.
Yani gerekli tedaviyi onlar size önerirler. Egzersiz yapmaya çalışın.
Şimdi mandalla burnunuzu kapatın. Devam eder. Sigara bıraksanız da. Heh. Yanlardan kapatın ağzınızı.
Orta derecede görünün.
Şimdi normal nefes alıp verin. Al, ver. Bir daha normal nefes al, ver. Şimdi kuvvetli şekilde nefes al, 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 ver, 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 ver. Tekrardan al, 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 al. Tamam.
Hepsi bu kadar.
Yasaklayacaksın onu. Önce kendini koruyacaksın, sonra çevreni koruyacaksın. Dediğim gibi çocuğuna tembihleyeceksin. Sigara içilen bir ortam gördün mü? Birisi ya da sigara içiyorsa 30 metre kaçacaksın oradan. Öcü o. Kötü o. Bunu öğreteceğiz. Çocuklarımıza öğreteceğiz. İlk başta da kendimiz öğreneceğiz.